Soru güzelmiş. Ahde vefa herkesin içinde bulunur mu? Ahde vefa göstermeyene kul hakkı geçer mi? Vefa, insanların terk ettikleri duygulardan birisi. Hani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri der ya bir hadis-i şerifinde, hadis-i şerifinde. Ahir zamanda kim benim terk edilmiş bir sünnetimi yerine getirirse yüz şehit sevabı verilir der. Bu biraz size tuhaf gelebilir bu gece. Biz sünnet-i Resulullah'ı bir kısmımız kılık kıyafet olarak algıladı. Bir kısmımız kendi üzerinde saçı sakal olarak, saç sakal olarak algıladı. İşte cübbe giymeyi, şalvar giymeyi, sarıkla dolaşmayı, takkeyle dolaşmayı, sünneti sadece bu noktada algıladık. Ve sünneti sadece bu noktada algıladığımızdan dolayı sünnet sadece şekilde şemalde kaldı. İşte bıyıklarımızı kırptık. Hani hadis-i şerifte bıyığınızı kırpınız, sakalınızı salınız. Hadis-i şerifinde çok iyi uyduk. Bıyığımızı kırptık, sakalımızı saldık, iyi huylarımızı salamadık. Bunlar muhakkak ki Müslümanın dışıyla alakalı şey. Sünnet dışını Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine benzetmek. Güzel, tatlı, hoş. Ama asıl önemli olan, asıl ahirette lazım olan, asıl insanı insan eden, asıl insanı kamil eden, insanı olgunlaştıran, asıl insanı Allah katında kıymetli kılacak olan, biz o sünnetleri terk ettik. Bunlardan birisi ahde vefa.
Vefalı olma. Vefalı olma. Bu vefalı olma bugün için ümmeti içinden, derinden kemiren bir olumsuzluk, vefasızlık. Vefalı olmayı başarabilsek ümmet tek el gibi olacak. Ümmet tek el değil. Cemaatler tek el değil. Ehli tarikat tek el değil. Aileler tek el değil. Eşler tek el değil. Çocuklar tek el noktasında değil. Arkadaşlıklar, dostluklar tek el noktasında değil. Tabi günün vefasızlığının sebebi maddi meseleler, zahiri meseleler. Yani ne yazık ki hani Cenab-ı Hak metheder ya ağacın altında biatlaşanları Kur'an-ı Kerim'de. Allah onların kalplerinden geçenleri de bilir der. Ve Allah onları metheder. Ve onlar ağacın altında biatlaşırlarken birbirlerinden ayrılmamacasına biatlaşırlar. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin arkadaşlarının o biatlaşmasını, o dayanışmasını, o vefasını Cenab-ı Hak metheder. Cenab-ı Hak sadece orada methetmez. Başka ayet-i kerimelerde de ahde vefa gösterenleri metheder. Ve ahde vefa gösterecek o gösterenleri seveceğini beyan eder ki Allah kendi sıfatlarını sever. Allah kendi sıfatlarıyla sıfatlananları sever. Vefa göstermek, sözünde durmak, vefa göstermek, ahdinde durmak, vefa göstermek, terk etmemek, vefa göstermek, sırrını dışarı vermemek, vefa göstermek, seviyorum derken hançerlememek, vefa göstermek, sırtını dönmemek, vefa göstermek, bırakıp gitmemek, vefa göstermek, maddi veya manevi herhangi bir şeye ulaşamadığın anda bırakıp gitmemek. Adam şimdi bir kuruşu gidince terk edip gidiyor. Küçücük bir rahatı bozulunca terk edip gidiyor.
Bir istediği gibi olmasın, terk edip gidiyor. Kadınlar kocalarından küçücük bir sıkıntı duyuyor, terk edip gidiyor. Erkekler eşlerinden küçücük bir sıkıntı görüp terk edip gidiyor. Çocuklar annelerinin babalarının küçücük bir sıkıntısından, küçücük bir probleminden anne ve babalarını terk edip gidiyor. Vefasız. Erkekler eşlerinin problemlerini görünce terk edip gidiyor. Hastanede bırakıp giden var. Eşini hastanede bırakıp gidiyor. Eşinin bir rahatsızlığını görüp terk edip gidiyor. Kadınlar, adamların işleri bozuluyor, terk edip gidiyor. Adamın, adam evini satıyor, evsiz bir adamla yaşayamam diyor, terk edip gidiyor. Adam iflas ediyor, hasbelkader bir sıkıntı yaşıyor, kadın terk edip gidiyor. Yaşam standartını beğenmiyor. İstediği mantoyu almayıp evini terk eden kadın tanıyorum. Çocuklarına istedikleri kıyafet alınmadığı için çocuklarını gidip alıp annesinin babasının evine giden kadın tanıyorum. Çocuklarına bakmak zor geldiği için eşini ve çocuklarını bırakıp kendince dervişlik yaptığını zanneden erkekler tanıyorum. Vefasızlık şeytanın işi. Vefasızlık ciğersizlerin işi. Vefasızlık hayvanlaşmış gönüllerin işi. Vefasızlık çağın hastalığı, İnsanlığın içini kemiren kurt misali. Dışarıdan harikulade görünen bir kimse içini kurt bürümüş vefasız, akçakavak yaprağı gibi ne taraftan rüzgar eserse o tarafa dönüyor. Vefasız. Bu insanların birbirlerinin arasındaki vefasızlığı. Bizim birbirlerimize yaptığımız vefasızlık. Ve şunu unutmayın. İnsanların arasında vefasızlık yapanlar muhakkak ve muhakkak Resulullah'a ve Allah'a da vefasızlık ederler. Şöyle düşünmeyin. Bir kimse insanların içerisinde vefasız, Allah katında vefalı olması mümkün değildir. Bir kimse insanların arasında vefasızsa Muhammed Mustafa'ya karşı vefalı olması beklenemez.
İnsanların arasında vefasız olanın üstadına karşı vefalı olması beklenemez. Çocuğuna, eşine, arkadaşına, dostuna, yemek yediğine, beraber Allah dediğine vefasızlık yapan her yere ve her şeye vefasızlık yapar. Vefa, kamil insanların işidir. Vefa, Allah'ın sıfatıyla sıfatlananların işidir. Allah vefalıdır. Allah diyeni bırakmaz. Allah vefalıdır. Seviyorum diyeni bırakmaz. Allah vefalıdır. Söz, verdiği sözde durur. Allah vefalıdır. Tövbe edenleri temizlerim diyorsa temizler. Allah vefalıdır. Tövbe edip iyi amel işleyenlerin geçmiş günahlarını sevaba çeviririm, hayra çeviririm diyorsa Allah ahdini yerine getirir, vefalıdır. Ve vefasızlar Allah'ın bu sözlerine güvenmezler çünkü kendileri vefasızlardır. Aslında düşün, düşünebiliyor musunuz? Bakın vefasızlık imansızlığa doğru gidiyor. Vefasız kimse imansız kimse gibidir. Vefadan yoksun olan insanların imanları kemale ermez. Vefadan yoksun olan insanlar insanlık noktasında da insanların arasında şerli sınıfındadır. Damarıma basılmış bu gece vefa denince. Vefa insanların yitik malı şu anda. Kaybolmuş bir sünnet. Terk edilmiş bir sünnet. Terk edilmiş. Vefayı görebiliyor musunuz? Bana bir harf öğretenin kulu kölesi olurum. Hazreti Ali. Vefa. Dönüp kendisine bir harf öğretene vefa duymak. Onu unutmamak, onu hatırlamak, onu iyilikle yad etmek, onu güzellikle yad etmek. Vefa. Her ne yaşadıysan yaşadın, vefanı terk etme. Vefanı terk edersen insanlığını terk edeceksin. Her ne yaşadıysan yaşadın, selamını terk etme. Selamını terk edersen insanlığını terk edeceksin. Ve seni sen yapan, seni insan eden, seni toplum içine çıkaran annene babana vefasızlık etme.
Büyüklerine vefasızlık etme. Arkadaşlarına vefasızlık etme. Senin elinden tutanlara vefasızlık etme. Sana destek olanlara vefasızlık etme. Senin yanında bulunanlara vefasızlık etme. Beraber yürüdüğün insanlara vefasızlık etme. El ele koşturduğun insanlara vefasızlık etme. Sahabeyi düşün. O ağacın altında Muhammed Mustafa'ya nasıl söz vermişlerdi? Ve o sözlerinde nasıl durmuşlardı? Ve Allah o vefasında duranlara, o ahdinde duranlara, o vefalı davrananlara dedi ki, siz Allah'ın elini tutun. İşte vefayla bir kimsenin elini tuttuysan Allah'ın elini tuttun. Ahdine vefa göster. Ahdine vefa göster. Ahdine vefa göstererekten insan olduğunu göster. İnsan kamil olma noktasında olduğunu göster. Ahdine vefa göster. Muhammed Mustafa seninle övülsün. Ahdine vefalı ol. Allah seninle övülsün. Desin ki nefis verdin. Desin ki bak burada şimdi onun maddi zararı var ama vefasından dolayı duruyor. Ama bak onun burada bir zararı var ama verdiği sözden dolayı duruyor. Ama bak burada bunun dimdik durması, ona zarar olmasına rağmen duruyor. Allah seninle. Vefalı davranırsan, Allah seninle ahdinde durursan, kıymetli kardeşler, ahir zaman insanların insanlıklarını kaybettikleri zaman olacak. İnsanlar insani duygularını kaybediyor. Biz dinlerini kaybederken insanların zannediyoruz ki sadece namazlarını, abdestlerini, oruçlarını kaybediyorlar. Hayır. İnsanlar dinlerini kaybederken insanı insan eden, insanı insan eden Allah'ın sıfatlarının hepsini de terk ediyorlar. Yani Allah'ı terk ediyorlar. Yaratıcılarına karşı vefa göstermiyorlar. Muhammed Mustafa'nın ahlakıyla ahlaklanmayan ümmet en büyük vefasızlığı Muhammed Mustafa'ya gösteriyor.
Aslında vefasızlığımız Muhammed Mustafa'ya. Çünkü Allah sıfatlarını peygamberlerin üzerinden yayar. Allah sıfatlarını velilerin üzerinden tecelli ettirir. Ve peygamberlerin bu noktada sünnetini terk eden ümmetler, velilerin adabını, erkanını ve çevresini terk eden insanlar Allah'ın sıfatlarını terk ediyorlar, Allah'ı terk ediyorlar. Vefasızlık derinlemesine nüfuz ediyor toplumun içine. Vefasızlık derinlemesine nüfuz ediyor tarikatların içerisine, cemaatlerin içerisine. Vefasızlık derinlemesine nüfuz ediyor. Her türlü din ve dindenmiş olan toplulukların içine. Allah muhafaza eylesin. Bu büyük bir rahatsızlık. Bu büyük bir hastalık. Bu büyük bir hastalık. Ve insanlar sözleriyle insan olurlar. İnsanlar sıfatlarıyla insan olurlar. Eğer biz sıfat noktasında insani sıfatları üzerimizde tamamlayamazsak, insani sıfatları üzerimizde toparlayamazsak, biz ne yazık ki insan noktasında kemale eremeyiz. Ayakta yemek yemek, oturarak bevletmek, bakın oturarak bevletmek, oturarak insanın defi hacet etmesi, oturaraktan bevletmesi insan olduğunu gösterir. Bizim hayvanlardan ayıran özelliğimizdir. Hayvanlar oturaraktan bevletmezler. Hayvanların dişisi de erkeği de ayakta bevleder. Hayvanların dişisi de, dişisi de erkeği de ayakta defi hacet eder. Biz sünnet deriz ya oturaraktan defi hacet etmeyi ve bevletmeyi. Aslında insani bir sıfattır. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinde bütün insani sıfatlar toplanmıştır. Bir kısım insanlar sünneti kasten terk etmek uğruna ve sünnete muhalefet etmek uğruna farkında değiller, hayvani sıfatlarla sıfatlanıyorlar.
Farkında değiller. Orada o ince perdeyi görmekten uzaklar. Niçin? Çünkü şeytan saklıyor o ince perdeyi onlardan. Örtüyor. Ayakta bir kimse zaruret olmaksızın bevlediyorsa hayvani bir sıfatla sıfatlandı. Eğer bir kimse ayakta defi hacet ediyorsa zaruretsiz hayvani bir sıfatla sıfatlandı. Eğer bir kimse oturaraktan defi hacet ediyorsa o insan sıfatında. Eğer ki oturaraktan bevlediyorsa o insan sıfatında. İslam insanı insan eder, insanı kamil eder. Ama maymundan geldiğini, maymundan türediğini düşünenler hayvanlar gibi ayakta bevledip ayakta defi hacet etmeye çalışırlar. Oysa Adem'den geldiyse kendi kökünde ve damarında, kendi neslinde Adem'in D N A'sını, Adem'in genetiğini taşıyorsa bir kimse, o insan olma ve insanca yaşamaya gayret edecek. Ayakta bevletmeyecek, ayakta defi hacet etmeyecek. Ve meseleye sadece böyle şey gözüyle bakarlar. Oturaraktan da defi hacet etmek sünnet. Oturarak da yapmazsan sünneti terk edersin. Farkında değilsin. Sen oturaraktan yapmazsan hayvanlara benzersin. İnsanlar benzediği şeylerle halk olurlar. Sen neye benziyorsan o sınıftan olursun. Sen oturaraktan bevletmezsen hayvanların haliyle hallendin. Sen bevlini de oturaraktan yapacaksın. İnsansan. Bunu böyle sadece bu sünnetleri sadece böyle peygamberin sünneti gözüyle bakar, sırf Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerini küçük görmek ve muhalefet etmek maksadıyla sünnetlere ters dönen insanlar farkında değiller, hayvanlaşıyorlar. Cenab-ı Hak diyor ya, ben insanı ahsen-i takvim üzerine yarattım. Ama nefsine uyarsa, o şeytana uyarsa hayvandan daha aşağı bir mahluk olur. İşte sen bakın küçücük bir bevletme noktasında dahi hayvana benzememeye çalış. Hayvanlara benzememeye çalış. Vefasızlık bu manada şeytanın sıfatıdır.
Allah vefasız değildir. Allah ahdine vefa gösterir. Allah ahdine vefa gösterenleri de sever. Ve kıymetli kardeşler, ahdlerinize vefa gösterin. Allah'a vermiş olduğunuz sözlerinizi yerine getirin. Allah'a vermiş olduğu sözleri yerine getiren insanlar, insanlara karşı da sözlerini yerine getirecekler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine karşı da sözlerini yerine getirecekler. Onun sünnet-i sünnet-i Resulullah'ına, sünnet-i seniyesine sımsıkı yapışıp öyle hareket edip öyle davranacaklar. Allah bizi onlardan eylesin. Cenab-ı Hak cümlemizi muhafaza eylesin inşallah. Bu pazar değil, bir dahaki pazara malum ayın altısında şenliğimiz var. Koca Yayla'da. İnşallah bütün herkes davetli. Geleneksel olacak inşallah. Her sene yapacağız. Allah'tan bir şey gelmezse. O yüzden bütün herhalde arkadaşlar ayarlıyorlar. Otobüsler falan da ayarlanıyor galiba. Arabalı, arabasız bütün herkes gelebilirlerse gelmeye çalışsınlar. İnşallah Koca Yayla'da buluşacağız. Bu tip etkinliklerimizi biz, ben kendi nefsimce önemsiyorum. Çünkü cemaati cemaat yapan, birbirine kaynaştıran, ortak hareket etmesine sebep oluyor bunlar. İnşallah böyle ortak büyük program olarak zaten üç tane programımız var. Bir şebaruzumuz var. Bir kutlu doğum etkinliğimiz var. Bir de Allah izin verirse Kocaeli'de şenliğimiz var. İnşallah bütün arkadaşlar, bütün kardeşler etrafındaki konusuna, komşusuna, akrabaları da dahil bütün herkes davetli. İnşallah kardeşlerle orada buluşacağız. Hakkınızı helal edin. Üç İhlas bir Fatiha-i Şerife.
Amin. Hasıl olan sevaplar evvela bize Kur'an-ı kainatı vefa mevcudat, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve gelmiş geçmiş bütün Peygamberin zişan efendilerimizin ruhlarına ayrı ayrı hediye edip vasıl ve sedar eyle ya Rabbi. Amin. Dar eyle ya Rabbi, feyzatlarını, hikmetlerini, şefaatlerini üzerlerimizden eksik eyleme ya Rabbi. Amin. Ali Ebu Bekir Sıddık, Ömer Faruk, Osman-ı Zünnûreyn, Ali el-Murtaza radıyallahu anh Efendimizin, Evladı Resulullah, Zevcat-ı Resulullah, Şuhedâ-i Resulullah, Ashab-ı Resulullah'ın ruhlarına, İmam-ı Azam Ebu Hanife, İmam-ı Şafii, İmam Malik, İmam-ı Hanbeli Hazretleri'nin ruhlarına ayrı ayrı hediye edin, vasıl ve sedar eyle ya Rabbi. Serdar eyle ya Rabbi, feyzatlarını, himmetlerini, şefaatlerini üzerlerimizden eksik eyleme ya Rabbi. İhlas-ı Fatiha. Amin. Pirimiz Seyyid Abdülkadir Geylani, Pirimiz Seyyid Ahmed el-Rufai, Pirimiz Seyyid Ahmed el-Bedevi, Pirimiz Seyyid İbrahim Dufi'yi, Pirimiz Şahab Hasan Şazeli, Şah Nakşibendi Muhammed Bahaddin Şah Mevlana Celaleddin Rumi, Hacı Bektaş Veli, Hacı Bayram Veli, Mehmed Muhyiddin İftihar Hazretleri ruhlarına ayrı ayrı hediye edin, vasıl ve sedar eyle ya Rabbi. Serdar eyle ya Rabbi, feyzatlarını, himmetlerini, şefaatlerini üzerlerimizden eksik eyleme ya Rabbi. İhlas-ı Fatiha. Amin. Geçmiş mürşid-i kamillerin, velilerin, evliyaların, dervişlerin, müminlerin ruhlarına, Şeyhimiz, Üstadımız, Mürşidimiz, canımız, cananımız, Sultanımız, Bayındır Hacı Mustafa Efendi Hazretleri'nin ruhani kutsilerine, Ced ve Dedaların ruhlarına, Mehdi Arabası'nın ruhani kutsilerine, yaşayan mürşid-i kamillerin, velilerin, evliyaların, dervişlerin, müminlerin ruhani kutsilerine, Turuk alemimizde gelmiş geçmiş, Osmanlı aleminden gelmiş geçmiş, akraba-i tarikatlarımızdan gelmiş geçmişlerin ruhlarına, ruhaniyetlerine ayrı ayrı hediye edin, vasıl ve sedar eyle ya Rabbi. Serdar eyle ya Rabbi, feyzatlarını, himmetlerini, şefaatlerini üzerlerimizden eksik eyleme ya Rabbi.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah el-azim el-kerim ellezî la ilahe illâhu el hayyul kayyum ve etûbü ileyhi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Efdal-i zikir fâlemennahu.
Hak Muhammeden Resulullah cemiyel enbiya vel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin.
El Fatiha ma'as salavat.